Merhabalar. Aa, gerçekten. Efendim. Nasıl? Ha. Şimdi yeni geldim. Nereden geldim efendim? Kendimi de göstereyim. Olur mu? Oo, bir de sigara yakayım bari. Ay şöyle oturayım bari. Burada da Win var. Win, Win. Hmm. Aa. Ay. Burada Win var canım. Win'e mi bineyim, ne yapayım? Oo. Nasıl? Ha? Oo. Ay gene efendim. Ne oldu? Hı. Bakınız efendim. Burada. Sabahın Sultanı Sibel Baysal. Evet. Görüyor musunuz canım? Çok korkuyorum ölümden. Ölüm değil ale amelimden. Şu ilaçlara ihtiyacım var. Şu. Şöyle. Şu ilaçlara ihtiyacım var. Gördünüz mü? Heh. Eczane aradım. Bulamadım.
Tamam mı canım? Hı. Ben kimseden ilaç istemiyorum. Yeteri kadar taksi parası veriyorum. Şaka yaptım, şaka yaptım. Sevgilim. Evet, ne oldu? Hı? Psikolojimi bozanlar. Şuradan bakın seferde. Hala serum yeri görüyor musunuz? Hı. Öbür kolumdan serum verdiler. Damarı bulamıyorlar. İçkiyle alakası yok. Gereken yerlere ek olarak gitmem gerekiyordu. Bak Şükran, benim bu façalı yüzlerim seni ilgilendirmiyor. Bak, benimle uğraşırsan ben de senin oğluna küfür ederim.
Sen bana yaralı Al Pacino. Ay. Ay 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 ay. Ben güzelim demiyorum. Ben yüzümdeki deformeleri söylüyorum. Ama ekranda güzel çıkıyorum. O ayrı konu. Güzel çıksam ne olacak? İnsanın bahtı güzel olsun. Şükrancığım, yaşlı teyze, benim hakkımda konuşma, ben de senin hakkında konuşmayayım. Tamam? Heh. Tamam. Sen benim hakkımda konuşursan ben de ne yaparım? Oğlunla seni vurguladım. Bu kadar basit. <clears throat> Evet. 4 tane serum yedim. Bir de diklerin vurdular. Psikolojimi bozanlar. Aa, Minnoş. Gel canım. Normalde sevmiyorum ama sen de mi bana üzüldün kız? Gel bakayım buraya. Gel gel. Kız gel buraya kız. Aa. Aa. Kediler beni anlıyormuş canım. Görüyor musunuz? Üzüntülü bacağımın ağrısını, oramı bunu, psikolojimin bozulduğunu.
Bir de kediler nankör diyorlarmış. Bence de öyle ama geldi şimdi yanıma. Ya Aurora görmesin. Aurora görürse madilik yapar buna. Yani. Dertleri zevk edindim. Aa, çakmak. Çakmak çakmaya geldim. Oo, nerede çakmak o? Ay, sigara içme de. Bira içilmiyor ki. Siz benim psikolojimi bozun. Değil mi? Ha. Tamam. Bak ne güzel manzara gösteriyorum size. Arkamdan. Ama çakmak bulamıyorum canım. Nereye koydum bilmiyorum. Yeni geldim hayatım hastaneden. Tabii güzel. Yüzümde parçalar var. Yaralar var. Kalp, yüzümde yaralar olsa ne olacak? Kalbimdeki yaralara saramadıktan sonra. Benimle uğraşanlar. Bunlara ne diyeceksiniz? Boş yere. İhale kendilerine dönüyor. Ya. Kendi evimin önündeyim. Yeni indim şimdi. Hastaneden geldim canım.
Kim benimle uğraşıyorsa kurban oldum Allah ona mislisini veriyor. Kötü niyetlilere. Bakayım çantama acaba çakmağımı bulabilecek miyim efendim? Oo. Ay şuradan bir tane camiye giden bir dede geçiyor. Bakınız efendim. Bunu Zümrüt Cansel asolistim için 10 TL vereceğim. Gel amca gel. Şöyle gel amca. Bunu da Feride için veriyorum. Ve siz sevenlerim için veriyorum. Buradan gel amca. Camiye gidiyor, camiye. Heh. Allah kabul etsin amca. Niyet de önemli. Ay bir de çakmağım gerçekten yok. Amca camiye gidiyor, şeye sigara kullanmıyor. Çakmağı nereye koydum onu da bilmiyorum ki. Oo, yakardım le dede bu le. Günür şey yapmazdı öyle şeylere. Camiye gidenlere. O da onun şeyi canım yani. Kadın kendi söylüyor. Ne alaka şimdi Günür'la? Kadın zaten diyor ben Hollanda'da yaşıyorum. Öyle batıl inancım yok diyor. Hemen Günür karıştırıyorlar. Ara bozacaklar onlar. Ne bozacaksınız lan? Ay efendim.
Dertli domdom anam ben. Çakmağımı nereye koydum? Baktım bunların işbirliği içinde gereken yerlere gittim. Ha, günün içinde şey, ha, şeker, vodka mı pişirsin Günnur? Şeker. Gittim en güzel kafede oturdum. Birisi de Roy. Tamam anneciğim. Nani? Kardeşimle de böyle. Oo. Ay görüyor musunuz efendim? Ay şurada efendim gerçekten. Tamam ne yapayım? Aa. Nereye koydum çakmağı? Çakmak çakmaya geldim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir de şuraya bakayım ya. Çakmak neredeymiş? Nerede, nerede, nerede? Oo. Ay bilmiyorum ki efendim. Bana bak. Burada açıklama yapacağım. Bak şimdi. O bir abla vardı ya. Minnoşlar. Seviyor musunuz Sibel teyzenizi? Pardon bakar mısın? Canım, çakmağın var mı? Çakmağın var mı? Aa, yapma kız.
Eyvah eyvah. Kız burada önemli açıklama yapıyordum ya. Ya şimdi eve mi ineyim? Bu ne ayol? Arı. Arı arı. Evet efendim. Bir de tabakamın içine bakayım efendim. Burada da yok. Çakmak. Başka kim geliyor bu saatte? İyi, amca geçti. O zaten camiye gidiyordu. Şimdi hanımefendi geçti. O da sigara kullanmıyormuş. Ben ne yapayım? Ne bu? Diyeceğim. Bana bak. Bakınız. Yeliz çocuğu hakkında naş arımız şey misin, neysin? Yeliz kızı hakkında eğer ben bir şey söylediysem o zaman Fulya Hanım çıkıp söyleyin. Ama siz benim hakkımda yapmış olduğunuz paylaşım, çok sinekler var. Şimdi eve gireceğim. Yapmış olduğunuz paylaşımlar 2 sene öncesi gerisine bunu gündeme getirdiğinizden dolayı, paylaştığınızdan dolayı ben sizi Vicdanım el vermedi. Çocuğunuzu aldırmayacağım. Sevgili Fulya. Ha, bilmiyorum. Sosyal Hizmetler Aile Bakanlığı alır mı almaz mı? Fakat benim hakkımda yapmış olduğunuz 2 yıl öncesine dayanan paylaşımı gittim gereken yerlere sundum. Ama çocuğun mu alınır köpeğinle beraber onu bilemem. Fulya. Adalet mülkün temelidir diyor ve gereken açıklamayı yaptım. Gereken ilgili yerlere gittim. Tamam. Hadi bakalım. Kimle işbirliği yaptığın ortada. Bilal Beşli'ye hadi. Hadi Fulya. Tamam. Adalet mülkün temelidir diyor ve Demirciler apartmanına giriyoruz. Hadi bakalım. Aa, ay buraya da ben ektim bunu. Gerçekten nasıl olmuş? Güzel olmuş mu efendim? Başınız dönsün şöyle. Kimin başı dönecek? Sevgili izleyicilerim değil. Bilal Beşli ile o Fulya var ya. <laughs> Aa. Hadi bakalım. Burada da kapatıyorum artık. Videoma son veriyor. Ha. Ama burada ne var?
Ankara canavarı Sibel Baysal var. Şükran benimle uğraşma. Adımı anma. Anma. Tamam. Kara lahana gibi pörsmüşsün. Ama buradaki kara lahanalar canlı. Tamam mı? Şükriye Doğan. Ha. Bak burada kara lahana. Pörsmüşsün. Benim hakkımda konuşursan artık yeter derim. Yeter derim derken ne? Bak. Kara lahana var burada, maydanoz var burada, biber var, güller var burada, naneler var burada. He. Adam gibi adam olacaksın. Kadınsan kadın gibi, oğlun öldüyse oğlunun acısıyla yaşayacaksın. Sosyal medyada cirit atmayacaksın. Şükriye Doğan. Tamam mı? Hadi bakalım. Sibel Baysal burada. Bahçemiz efendim. Görüyorsunuz. Ne kadar güzel. Evet. Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Ay Şükriye Doğan'la Bilal Beş'le Hülya üçlüsü. Aa, Zeynep mi? Zeynep sizden zaten nefret edir ki. Edir ki. Ya. Hadi bakalım. Kız bana bak. Senin için nankör diyorlar. Asıl nankör olan bunlar ha. Gerçekten. Gördün mü kız? Kız Sibel teyzen sana ne getirdi burada? Ha? Ha? Ya. Nankör diyorlar ya, İbrahim Tatlıses okudu ya. Bunlar nankör değil canım. Yasmin nankör. Ha. Gördünüz mü? Canım. <laughs>